Trakya Üniversitesi öğrencileri Rekreasyon Bölümü olarak dersimizin konusu olan bayrak katlamayı gerçekleştireceğiz. Bayrak önce ikiye katlanır. Bayrak boylu boyunca tekrar ikiye katlanır. Şimdi üstündeki kırmızı çizgi altta kaybolmuştur. Sadece yarım ay ve yıldızı gözükmektedir. Yıldızdan sonra ucuna kadar kırmızı kısım bayrak boyunun yaklaşık üçte biridir. Yıldızı tamamen kapatıp yarım aya kadar uzatıyoruz. Diğer tarafını da kapattıktan sonra kenardaki beyaz yeri içeri katlıyoruz. Son olarak ters çevirip Türk bayrağımız katlanmış bir şekilde bekliyoruz. Teşekkürler.